Adam çıkmış TikTok'ta karısını sergiliyor. Adam çıkmış koyunlarını yatarak bekliyor. Ve bizim ülkemizde yüzlerce binlerce like. Emin olun benim videoma like atmışsınız atmamışsınız benim için hiç önemli değil. Hem de hiç. Sadece üzülüyorum ve üzülerek izliyorum. Bir kardeşimizin bir cümlesi kafama çok takıldı. Ben dedim ki böyle olsun. Mikrofonsuz yalın. Bakalım nasıl olacak görelim. Bir gün bu masum sevdadan geriye kalırsa sadece o hüzün kalır. Buluşmamız yasak, görüşmemiz uzak. Devrilmiş kadehler gibi dönüyor başımız, neylersin? Ah güzelim, incinmiş bir sesi vardır yağmurun. Yanaklarına vurduğunda anlarsın ve bir veda bu sesi saçlarına. Bu anı dondurmaya yetmez yüreğin. Akar gider yalnızlık. Neylersin? Buyur kardeşim, çıplak sesle de okudum. Hani e, bunu başka bir şekilde nasıl yapmam gerekiyor onu da bilmiyorum. Yazık, çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Geçmiş zamanımızın şairleri, şiirleri o kadar çok şey anlatmış ki anlatana ne mutlu. Ama sizin bu Avrupa özentiniz, Avrupa çıplaklığınız artık sona erecek Allah'ın izniyle. Zafer inananların ve gerçeği bulanların olacak. Yüce Rabbimden temennim odur. Bu dünyada yani kazanmışsın, mutlu olmuşsun, yaşamışsın. Hani böyle e, sizin gibi bilimsel temennilerde bulunanlar var ya, hani şey derler, işte hayat yok, kainat bu kadar ışık yılı uzakta, bu kadar milyon kilometre uzakta, dünya şu kadar, insanoğlu bu kadar. E bunları yayınlıyorsunuz. Bari bunlara birazcık inanın yahu.
Acı dinler, bazen de yağmur.
Birazcık inanın lan. Ne inandığınız belli, ne yaşadığınız hayat belli.
Her şey unutulur, suskunuz bu akşamüstü.
Hiçbir şey belli değil. Gerçekten belli değil. Neyse. Şiirin devamıyla rahmetliye rahmet olsun.
Hasrete yaşız neylersin?
Hayal oluna.
Hasrete yaşız neylersin?
Onunla son bulalım yine.
Bir gün bu öykünün sonuna gelince ansızın desen ki hoşça kal canım, unutursun. Mecburen unutursun. Yıldızlar söner, bu aşk da biter. Bazı gün hatırlayınca sessizce ağlarız. Sessizce ağlarız. Neylersin? Umarım bir gün sessizce ağlamadan gerçekleri buluruz ve yaşarız. Hepiniz yıldızları, kainatı ve cürüm kadar yer, yer kaplamayan insanları yaradan Allah'a emanet olun.